Suicidal thoughts brought to me with.
Yetiştim sana. Oltalarımızı aldık.
İngiliz burnundayız. Birçok kez sahteyi taktırdığımız yerde. Ama bu sefer biraz daha tecrübeliyiz. Diğer tarafı deneyeceğiz.
Olur böyle şeyler.
Havanın durumuna göre, rüzgar durumuna göre şansımızı deneyeceğiz.
Güzel bir mera buluruz buraya.
Buradan atsak
<laughs> Sana birisi gelmiş daha önce balık tutmaya.
değil mi?
Evet, baksana yerde şey var.
Aynen.
Lütfen böyle pisliklerinizi etrafta bırakmayınız.
Bir tane bırakın. Biz de nerede balık tutulmuş tutulmamış onu anlayalım.
<laughs> Yok yok, bırakmayın, ben anlarım.
Hayatım çok güzel. Buranın baksana.
Oo,
Görsel olarak çok güzel.
gerçekten öyle.
Deniz de bence derin burada. Sadece temiz olduğu için gözüküyor gibi.
Aa evet. Çok iyi.
Şöyle bıraksam düşer mi aşağı? Bak buraya iniliyor. Deneyelim mi?
Evet. Nasıl yapacağız? Yuvarlanarak artık ineceğiz herhalde.
Pislik içinde ya. Burada deneyelim madem.
Tamam. Arkadaşlar şu an inmeye çalışıyorum. Kahramanım geldi.
Tada.
<laughs>
Seni şuraya kapat.
Ya çok tatlısın. <laughs>
Var mı balık? Şans.
Bakalım.
Birini canlı birini spin ya. O kadar aldım.
Arkadaşlar.
Dostlar, şöyle bir hazır kullanım seti aldım. Şimdi bunun ucuna 20 gram da kurşun takacağım. Sonrasında Çin kurtlarımız var. Çin kurtlarıyla canlı yem, canlı av deneyeceğiz. Şunu çantanın içine atar mısın? Çöplerimizi doğaya atmıyoruz.
Benimki yine dönmüyor.
Bakacağım ona ben.
Arkadaşlar ikidir oltam çalışmıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani aşkım rüzgardan telefon sallanıyor.
Takmayı göstereyim sana. 35 atarlı makinemiz olduğu için ucuna 20 gramlık bir kurşun takacağım. Şöyle. Evet, şöyle hazır set aldık. 3 iğneli. Evet, bakın. Bunu buradan geçiriyoruz arasından. Sonrasında bir de kendi etrafından geçiriyoruz kurşunu. Şöyle şu şekilde. Tamam. Anladın mı?
Anladım, kolaymış.
Aynen.
Açılmaz değil mi?
Hayır. Ya bu zaten böyle bağlanıyor. Bunun başka bağlanma yöntemi yok.
Tamam.
Ne oldu? Eldiven vardı ya, yok mu? Kurtlarımız var canlı canlı. Şimdi bunları yem olarak takacağız. Bu da kafası herhalde. Durmuyor hayvan. Dur lan. Ben de o zaman götüreceğim.
Seni çekeceğim diye ıslandım.
Oha. Niye bak? Kıpır kıpır ya. Kestim hala.
Hemen
Yani çek zaten. 3 tane ne var? <laughs> Onlara da takacağız. Daha da gitmiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyi ben yaptım. Ahmet şu an çimiyor.
Şimdi bana şu ipi aç.
Ben bunu nasıl sararım? Kafa basmadı ya.
Çevireceğim.
Çevireceğim de.
Ben yapacağım. Gerektiğinde elimi fırlatırım. Ahmet.
Çok ısırsın seni de görüyorum. Şuraya dolandı. Kafayı yiyeceğim. Ya. Hazır mı? Tek, tek. Oha, yavaş. Ucunda dolanmam var. Şunu kurtarsana.
Nereye gitti? Evet, balıkçılık hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zahmetli bir iş. Tutuyor. Hadi gidelim. Yo.
Belki kocaman bir balık vardır. Benim umutlar.
Ya bir şeyler takılmış.
Geldi mi?
Geldi.
Oh no. <laughs> Arkadaşlar sahilleri pisletiyorsunuz. Sonra böyle şeyler takılıyor. Bu ne abi?
No, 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 no. Gel.
Ne oldu?
Terlikleri al, derin orası.
Ver.
Çekil. Balık da var.
Ya elini yakala.
Kurtaramayabilirim bu arada. Derin.
Dal.
He? Atçık yaparsak karagöz alabiliriz.
Ya karagöz mü gördün?
Daha yakınlarda karagöz var.
Hadi at çek o zaman.
Böyle 12 gramlık kafadan kurşunlu kanca aldık. Oltaya attığımın yakın yerinde karagöz gördüğüm için bir yakına atacak de onları almaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şöyle sahteyi geçirdim. Ah!
Ne oluyor?
Elime baktı.
Daha demin benim de battı.
Oldu mu şöyle? Yok.
Oldu oldu hadi.
Ya buradan geçmiyor ya.
Herkes orada bırakıyor zaten.
Emin misin?
Evet.
Burada.
Evet.
Böyle mi kalıyor?
Evet.
Eminsin.
Eminim dedim ya.
O zaman biraz daha çıkaracağız. Al güzeldi. Aşkım. Aşkım. Beni izle. Benim gibi al. Takıldı. Kurtardım. Şimdi karidesleri neden takıyorum? Dalarsa girip alırım.
O ses de neydi?
Bunu mu taktım?
Ne yaptın?
Anlamadım ki.
Kopmuş.
Ya koptu da.
Ucu nerede? Arkadaşlar şu an şoktayız.
Ne oldu ben anlamadım ya. Buraya mı taktım?
Ben sana bakmıyordum o sıra. Makinemiz dağıldı şu an.
Bu da takıldı. Geri açıyor. 700 lira çöp.
Evet, çöp gerçekten çöp yani.
Bu ne?
Bu ne harbiden? Salyangoz. Balık parçası yok. Ne bu ya?
Takılan balığı mı kopardım? Yok be, bu balık değil de ne ki bu? Dur eline dikkat et. Bu ne ki?
Göster bakalım.
Ya et gibi bir şey ama
Neyin eti?
hiçbir şeye de benzemiyor.
Bunu tuttuk. Sanırım yenmez. Ama olsun.
Deler ki. Şuradaki ışırtıyı duydun mu?
Evet ya, neydi o?
Bilmiyorum, domuz olabilir belki.
Ne? Domuz mu?
Şu.
Ay ben çok korkarım yalnız öyle hayvandan. <laughs>
Bir şey yok, bir şey yok. Burası bayağı şey, sakin. Bizim taraf çok şeyli, rüzgarlı.
Evet, burası sakinmiş. Ama derin değil.
Evet.